Evet, ben bugün Neşkom'dayım.
Evet.
Kızım da kahve yapıyor. O kendine Türk kahvesi Neşkom.
Yamaç uyurken tek
<laughs>
zamanım.
Oo, şu kahvenin güzelliğine bak. Burası da Neşkom'un mutfağı. Ve tabii ki evladım yemeğini ocağa koymuş annesi gelene kadar. Mis mis. Annesinin kızı o bak. Patates yapmış. Şöyle şahane. Harika. Da yok, daha pişmiş.
Suyunu ayarlarsın. Koyacağız onu. Pişecek o, pişecek.
Daha pişecek, yeni konmuş. Evet. Böyle kaynasın. Biz de kahvelerimizi içelim. Ben Nescafe içeceğim. Oğlum yeter be, boş ver.
Çorba yapmadım.
Aykut gelirse makarnası var mı?
Makarna da var.
Makarna Aykut iyi ya.
O şey makarnadan var. Uzun makarna.
Tamam.
Öteki çubuk da var.
Evet, ben de kahvemi yaptım. Oğlumla soğuk kahve, kızımla sıcak kahve. Ocağı şimdi nereden kapanır onu bilmediğim için Neşkom kapasın onu, ben şöyle bir oturalım. Şuraya. Burası kızımın mutfak balkonu. Böyle. Burası dört yol ağzı. Neşko nereden kapanıyor?
Hangi şeyi mi kapatayım?
Aha, kapat onu. Ocak bilmediğim için kapamadım. Neşkom'un neyesinden. Annesi bir çay kahve içsin bakalım. Pırıl pırıl evladım da. Anasının kızı o. Temiz temiz her zaman tutar. İki tane çocuğu var ama hiç temizliğinden geri kalmaz. Ne güzel. Götür onu oraya, ayakkabılar koy çantan. Araba yıkadığımız yerde ne güzel oturma bir yer vardı. Üfül üfül. Ağaçların altı.
Her yer açık, esmiyor bugün.
Gene çok sıcak. Orada oturduk, buz gibi bir de kahve içtik.
Oh.
Arabayı yıkadıktan sonra ana oğul, şimdi de ana kız.
Oh.
<laughs>
Kızım olmasaydı beni de alırdı. Sana kızan var.
Aa, sen deseydin alırdık Neşko.
Evet, gidiyordum zaten.
Niye demedin ki?
Boş ver.
Aklıma gelmedi. Araba yıkamaya gidiyoruz ya. Vallahi keşke alaydık seni de.
Yamaç, Suya gidecek.
Yamaç oynardı. İşte. Vallahi alırdık Neşko.
Dolabı çekmiyorum.
<laughs> Oh. İyi olmuş, yemeğe de koymuşum.
Seni bekleyeceğim şimdi.
<laughs>
Kahve dur Neşko, kahve içelim.
Evet.
Diyecek bana.
Neşkom yemeği önce tutar, o alışık. İlk yemek işini halleder o sabahtan da.
Evet.
Ben tam tersi.
Öyle sabah yapamadım, bu yumurta şeyi çıktı.
<laughs>
Yumurta düştü.
Yumurta düşürmüş elinden alıya, alıyı yıkamış. Bu yeni alıyı gelmiş buraya, temiz alı. Onunla uğraşmış.
Salonunki de değişikti. Salonun içi değiştirdim. Onu da yıkamıştım.
He?
Yamaç kustu ya.
Salonda mı değiştirdin?
Yamaç kustu. Onu da yıkamıştım.
İş çokmuş sende bugün.
Yerleri sildim.
Oh oh. Burası da benim Neşkom'un oturma odası, ev salonu. Şöyle.
Anne televizyon gitti.
Nasıl gitti? Yamacın oyuncak.
Televizyonda frekanslar değişikti.
Heh. Heh.
Fox'a basıyorduk, TV8 çıkıyordu.
Heh.
Apo'da fabrika ayarlarına girdi.
Bozuldu daha çok.
Fabrika ayarları bir daha televizyon hiç açılmıyor.
Heh. Ya. Her tarafta oyuncak. Onların kendi odaları gene.
Burada da yanda da oyuncaklar.
Bak hani. Eh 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 eh. Her tarafı oyuncak. Burada da beni bekleyen bir görev var.
Turşu, turşu, turşu.
<laughs> Ortanca kardeşim eşinden sirke niye getirdi? Sirke koymayacağız ki.
Ne koyuyoruz kızım dedi. Sirke koyuluyordur herhalde enişte.
Ah be, sirke boşuna gelmiş. Sirkesiz lahana turşusu yapıyız biz.
O zaman enişteme söyleriz gelir. Alır.
Sirkeyi geri abla yapar mısın dediler. Yaparım dedim. Onlara turşu yapacağım bugün. Burası da yamacımla Buğulem'imin odası bak. Oyuncaklara bak şimdi. Nereden? Neden böyle çekti bu kameraya? Evet. Bak burada da halıları bile. Buğulem'le yamacım. Bak burada da kim uyuyor? Yamacım uyuyor burada. Ah, anneannesinin yavrusu. Onların yataklarını yan yana koydular böyle. Burası Buğulem'in yatağı. Mucize'min yatağı. Burası yamacımın yatağı. Evet. Evladımın evini gezdiriyorum size. Burası da yatak odası. Annesi gibi pırıl pırıl evladım. İki tane çocuğa rağmen tertemiz. Hiç durmuyor ama. Hiç. Yemeğini de hep devamlı yapar kesinlikle. 2-3 çeşit yemeği hep olur evinde. Çocukları ayrı, kendilerine ayrı.
Ben buraya otursam ya kapı dibine. Niye buraya geçtim ki? Kahvemi alayım. Evini gezdim Neşko.
Yapma be.
<laughs> Temiz kız hanım, ne var evinde? Pırıl pırıl her taraf. Yamacımı çektim azıcık.
Yamaç uyuyor.
He. Burası da mutfağı.
Yamaç tarama içti ya sabah.
He.
Acıkmış mama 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 mama.
Tarananın tokluğu dolaşınca bokluğu derler şimdi, affedersin. Tarhana tok tutmaz. Yamacım da acıkmıştır.
Yemeği kontrol edersin. Sana bırakıyorum o görevi.
Tarhana getirecektim ama başka zaman alırsınız tarhana Neşko.
Ay anneciğim şimdi.
Narlar gelecek. Batırdık. Kapaktan. Evet. Daha istiyor biraz. Çaydanlığı buradan alıp biraz hızlı açalım onu, biraz koyulsun, kıvam alsın suyu.
Çaydanlığı al.
Birazcık hızlandır onu Neşkom. Azıcık kıvam alsın.
İyi mi?
Aha. Hadi bakayım. Aha.
Açayım da.
Dur bakayım. Çok az biraz da. Heh, kıvam alması için. Zaten pişmiş o.
Pişmiş mi?
Çok az bir şey kaynasın. Kıvamını alsın. Bizimkiler kıvamsız yemek yemez. Hepsi öyle sever. Oh.
<laughs> Aykut hocam neredesin sanmış? Vlog çektik ablam ya. <laughs> Araba yıkama vlog çektik ya.
<laughs> Annesi boşuna mı hem temizledik, çekmeden olur mu? Şeker koymamışım ben Neşko buna.
Ablam.
Arada Aykut'u da çaktırmadan çektim. <laughs> Ama o bana deseydi ki evde anne araba yıkanacak, ben temiz bez alırdım, senden de alırdım.
Bende de bez var.
Arabadaki bezler neyse onunla temizledik içini. Dışını güzel köpürttü, yıkadı ama bize içinde sildik azıcık şeyleri, koltukları, moltukları, kapıları.
İçinden mi temizlediniz? He, anladım.
Bir daha gittim ben ona temiz bez alırım.
Bir daha ne zaman gidersiniz? Kısmet artık.
Hiç belli olmaz. Aykut bu sana. Arabanın yağısı bitmiş.
Ha.
Sabaha gitti yağ koydurdu. Neredeyse araba yanacakmış.
Hadi.
Vallahi.
Tebulemin saati gel. Saat 4.
Gelseydi saat alacaktık onu.
5'te.
Gitmiş öğretmene demiş ki, öğretmenim sinema partisi yapalım.
Hı. Kendi fikir Süley.
Kendi. Öğretmen de pazartesi günü mesaj atıyor. Cuma günü mısır patlatacakmışız. Kim fikri vermiş?
Aa, aa, bizim bu kız çok <laughs> asortik.
Buğlem. Yarın da yokum.
Heh, yanında doktordasın.
Evet. Yetişirim herhalde mısır patlatmaya.
Ah be Buğlem'im beni. Çok şey. Dayısı gibi aynı. Çok.
Apo onları nasıl doyuracak yarın?
Neşkom yarın doktora gidecek. Şekerinde bir oynama var. Şekeri düşüyor. Bakalım gitsin doktor ne diyecek.
Köfteleri atacağız mı içine?
E ben bakayım köfteleri atmadın mı diye sormadım. Attın zannettim.
Atayım mı?
Kızarttın mı?
Kızarttım.
E tamam atalım. Ne duruyorsun?
Ne bileyim ben, atayım mı?
E ben gene karıştırayım tencereyi karıştırayım köfte.
Hayır, burada yat köfteler.
Ah be Neşkom dur bakayım. Allah seni kahretmesin. Ben bunları ne zannettim biliyor musun?
Ne?
Hani Buğlem iyi ya kakaolu çikolata.
Coco Pops. <laughs> Yetecek mi onlar?
Yeter yeter.
Hiç şey yapmayın, bulaştırmayayım köftelere.
Yeter. Hmm, çok güzel at.
Atayım mı?
At anneciğim at. Ben gene karıştırayım köfte göremeyim.
Hayır ya.
Dediğim tava da orada bu köfteler eridi herhalde.
Hayır. Sesi de çıkartamıyor korkuyor.
Sesimi çıkartmayayım şimdi köfteler eridi diye. Bak. Köfteli patates annesinin tarifi. Mis mis.
Sanki köfteler az geldi ama.
Hayır yeter yeter. Yeter.
Değil mi?
Güzel olmuş köfte. Güzel. Vallahi ne diyeyim karıştırayım ya. Köfteleri göremeyim herhalde dedim dağıldı köftelerin.
Sesi de çıkar.
Sesimi çıkarmayayım şimdi köfteler. <laughs>
Hayır ya. Köfteleri kızarttım, oraya koydum.
Tamam anneciğim. Makarna nasıl? Ne makarna var? Pişik mi?
Pişik değil.
Ha, ben pişireyim.
Sen pişireceğim. Ya çubuk pişireceğim ya da bu.
Aa, çubuk yemez artık. Aha öyle makarna pişireyim. Aha ondan.
Yeter değil mi bu paket?
Hı hı. Zaten Aykut'la Buğlem. Makarna başka yiyor.
Taş kasaptan şeyi almıştım. Mantı, akşam buğuleme mantı pişirdim.
Hı.
Bir lezzetli mantı.
Hadi be.
Vallahi bak çok lezzetli ama Buğlem sevdi mi?
Sevmedi değil mi?
Tepside yapıyordunuz ya hadi bunu.
Anneannesinin tepsi mantısını istiyor.
Hı hı.
Ha, anladım. Anneannen aramış ona da döneyim bakayım.
Dur hadi.
Burada kapatalım biz bu videoyu. Daha burada ben çok video çekerim. Daha turşu kuracağım. Lahana turşusu. <laughs> Neşko. Bu <laughs> video çekeceğim değil ya.
Ay. Gözüm şey yapıyor.
Neşko geriliği biraz. <laughs> Daha alışamadı videolara annesinin.
Apo'nun çok uykusu vardır bugün.
<laughs> Sen babanı da ara da gelsin buraya.
Babam sen ara ya.
Arayalım onu da. Tamam.
Tam ararım şimdi.
Burada kapatalım. Biz bu videoyu paylaşalım. Araba videosunu paylaşayım. Daha sonraki videoları çekerim. Artık evde paylaşırım herhalde. Yaparsanız size de afiyet olsun.
Sen babamı kendin ararsın şimdi.
Bize de afiyet olsun kızımla.